Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Kasım ayının son vizesini inşallah veriyorum. Çok mutluyum şu an. Yarın hafta sonu. E, saçlarım bu arada ke- annem kesti. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bugün kitle iletişim kuramlarını veriyorum. Ondan sonra da e, tatilin başlamasını dört gözle bekliyorum. Saat saat tam beşte sınavım var. Ee, ev, okulda ona çalışacağım. Biraz yemek yiyip ona çalışacağım. Ee, bakalım inşallah güzel geçer. Ee, dün güzel geçti. Ee, saat yine beşte sınavım vardı. Ee, ve altıyı çeyrek geçe altı, altı, altı buçuk gibi okuldan çıktım. Bayağı da geç çıktım. Yani hava karardı. Ee, bugün de yine öyle. altıda çıkacağım. Aa, yani biraz bu, bu iki gün maalesef geç çıkıyorum arkadaşlar. Salı, cuma, dün salı mıydı? Evet, dün salı, salı cuma geç çıkıyorum. Aralıkta erken çıkabilme ihtimalim var. Onda sınavım var. dört ikide sınavım var. Ondan sonra Aralıkta erken çıkıyorum. Ne yazık. Yani çok şükür. Ee, annemler alışverişe gittiler. Ben de oturdum. Evde biraz e, yazı yazıyorum. Kafamı dağıtıyorum. Ama e, bu kafa dağıtmakla kalmayacağım tabii ki. Çalışacağım arkadaşlar. Ee, bakalım önümüze ne gibi eserler çıkacak bugün. Bugün iyi geçecek diye düşünüyorum. Ee, ama bakalım. Ummadık candan ee, öyle bir laf vardı ama geri, git, e, gerisini unuttum. Ummadık candan ümit kesilmez, öyle bir laf vardı. Ee, yok pardon. Çıkmadık candan umut kesilmez, öyle bir laf var. Aynen. Bakalım ne gibi ee, şeyler çıkacak karşımıza bugün. E, epeydir de e, video atamıyorum arkadaşlar. E, müsait olmuyorum, uygun olmuyorum. Bakalım arkadaşlar e, ne olacak halimiz. Umarım yeni videolarda YouTube'da görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.